Kasılma fonksiyonunu yeterince yerine getirememesi nedeniyle ani olarak gelişen kalp yetmezliği durumu hastanın hayatını kaybetmesine kadar giden süreçlere neden olabilir. Veya iskemiye uğrayan, yani beslenmesi bozulan kalp kası kalbin tümüyle durduğunu düşünerek ya da refleks olarak diyelim uyarı çıkarmaya başlar ve kalbin normal uyarısını bu çıkan uyarı baskılar ve hastanın ventriküler fibrilasyon dediğimiz kalp kasının birçok noktasından uyarı çıkıp kalbin normal ileti sistemini baskılaması sonucu kalbin ani olarak durması durumu. Kalp krizinde genel olarak bu ikinci problem, yani kalp kasından çıkan uyarı nedeniyle, uyarılar nedeniyle hasta hayatını kaybeder. İkinci durumda, yani kalp kasından çıkan uyarılar nedeniyle hastanın kalbi durduğunda hastaya bir an önce elektroşok uygulamamız gerekir. Bu elektroşok kalp kasından çıkan uyarıları bloke eder, onları engeller ve kalbin kendi normal ileti sistemine